Adım geçti R P ver. Adım geçti R P ver. Adam burada yok, R P ver. Hak G G R P ver. A S D yazın arkadaşlar. Ya ben böyle batım botun bacısını s*** babuş ya. Bu ne oldu moruk? Oyun moyun bulmuyor artık, farkında mısınız ya? Oğlum elli kere yazmayın, bir kere yazın ya. Bir kere yazın yeter kanka. beş yüz kere yazınca şey olmuyor yani. Daha fazla katılmıyorsunuz çetim. Neyse. Geçen Milano'dayım. Çetim. Bir baktım bir mesaj. <laughs> Geçen yengenizle Milano'dayım. Karnım acıktı falan. Çekiyorum o zaman. Furkan'a bak nasıl spam atıyor. Tamam, oyun buldu, çektik. Ya da biraz daha dursun ya, yazın yazın. Ne yengesi abi? Hani bak Milano'ya inanıyor çocuk, yenge o kadar uzak ihtimal ki adama. Hani Milano okeydi abi, hani ne yengesi? <laughs> Lan oğlum ne yavşak adamsın ya. Ben oğlum sol elimle ben gittim yani, olamaz mı? Yenge erkek arkadaşlar. Erkek arkadaşımla gittim Milano'ya. <laughs> Öyle. <laughs> Evet. Bir şuradan bir şampiyon pool'umuza bakalım. Uğur abiniz size ne sarsın? Hadi bakayım. Uğur abiniz size ne? Ben bir şundan bence bir piki alayım. Kanka alamaz mıyım senden piki? Verme. Vermiyorsan ben de sana abi Blind Jax'ı koyarım, dalgama bakarım. Yalan mı çetim? Blind Jax'tan herkes yapamaz. Bir de Stansfield skin'i gireyim size. Ha. Bir de Stansfield skin'i ile girsin Uğur abiniz size. Bir de Uğur abiniz bir işeyip gelebilir mi arkadaşlar? Hemen işeyip geleceğim ama, tamam mı? Bu gece aranızdan ayrılıyorum. Artık çekelim ama yeter değil mi? Çektim. Adım geçti, bana ver abi. Adım geçti, bana ver abi. Adam burada yok mu? Dur oğlum bir çıksın. <laughs> Allah Allah. Bu yayında geçen emek, herkesin emeği arkadaşlar. Uğur'cum Jax almışsın, görmedim V P. Yan delikanlı. Adım, aha Pfizer. Jayoma lol. Kardeşim benim, hayırlı uğurlu olsun. Bakalım burada mı? Evet burada değil, bir daha çekiyorum. Bir yayın delik ya işte abi, Garen Jax çektik mi Garen çekiyor millet ya. Neyse ama abi adamların kompa bakan bu ne koyayım. Ne kadar çok küfür ediyorum. Özür dilerim arkadaşlar. Tutamıyorum kendimi. Full A D'ler ama chatim. Aa, çeksene kokuyu çek. Hangi itemin kokusu geliyor bak. Hangi itemin kokusu chatim? İtemin kokusunu alan var mı? Jayomalol hoş geldin. Şey. Vay koyayım, bir üstünde ben vardım ha kuzen. İşte yani bir üstünde sen olsan yine sana gelmez ama. İtemin kokusunu çektiniz mi? Taric Mid. Güzel. Bunlar funnel'cı. Ya çok sıkıntı. İnşallah bu bu bunu boostluyor herhalde Mastery'i. elli üç level Mastery. Master çerçeveli. Bir tane bot Taric O T P'yi bulmuş. Boost şekli. Arabistan'ın en iyi top lane'i diye nick almış biri de.
Küre mi girdim baba? Nasıl ama öyle duruyorum değil mi kanka Hüso? Küre girmişim gibi mi duruyorum Hüseyin'im? Ha? Hüseyin'im. Doran Blade'imiz ya. Yo, Doran bence Blade'iz ya. Donmuş yeri kür sana girmiş abi. Ben anlam. Hani iltifat olarak aldım Hüseyin'im kanka ya. Garen mi? Bak şimdi bakayım. Bunun, bu mesela ne demek chatim? Chat'i okuyor mu? Okuyor mu ki? Babagımsa okuyor bak. Garen mi? Bak. Bu ne mesela chatim? Garen mi? Bu ne demek? Babakın mene serveri açılmış. Elo şu an D bir. Ne demek bu? Heh, aferin lan Cat Milks. Sarmaz bak. Garen mi? Artık yayınları böyle mi yapsak chatim? Ben hiç konuşmayayım mesela. Sadece böyle mesela Jax. Bak bu ne mesela Jax. Anladın mı? Böyle yapalım mı ya? Jax. Akar, sarar. Ha. Helal lan size. Bak anlaşıyoruz oğlum a**ayım. O elindeki kılıcı ananın sokarım senin. Ben niye böyle küfür ediyorum aga ya? Tamam tamam biraz az edeceğim. Ama bu çocuğuna da nasıl sövmeyelim chatim. Garen falan oynuyor çakal ya. Döndük. Şimdi sıra bizde. <laughs> Ya buna da nasıl sö- Oğlum ne oldu lan ama? Hey hey hey. Ben de içtim potumu. Valla altıya kadar bir makara çevirebilmemiz lazım ya. Biraz daha last hit miyiz ya? Acaba last hit bizi kurtarır mı burada? Şu wave'i beklemek istiyorum da aslında arkadaşlar. O wave'i de ama tamam, şu an mesela biraz daha hızlanmamız lazım. Zaten can avantajı da bizde. Bence şu an biz burada hızlanalım. <laughs> Hızlanalım mı? Fatih Terim misin sen a**ayım yazıyor. Adama böyle surat yapıyorum ya. <laughs> Hızlan hızlan Uğur'um hızlan. Yeteri kadar hızlanamadık. Şimdi bir daha hızlanmamız lazım. Garen. Bu ne mesela? Garen. Garen. İşine bak ha. Oğlum fena anlaşıyoruz lan. Ben konuşmayacağım bir daha yayında. Bu kadar, bir iki kelime. Gankilik.
Devam et. Or oğlu. Top. Top no sums Viego bro. O sana gelecek. Salak salak geri zekalı çocuğu. Para oğlum öldüremedim mi? Ne yapıyorsun? Heh. Tamam. Süper. Garen. Bu ne mesela? Bunu bilemezsiniz. Bu bir tık zor ama. Zor bir hareket. Bunu bir tık anlayamayabilirsiniz yani. Salak oha tek attı Fast Life. Salak Garen. Aptal bu çocuğu demek abi. <laughs> Oğlum abartma sen de. Salak o e. Tamam döndük. Last hit chatim. Adamın double sumsu yok. Yaklaş da kafana Q'yu koyayım kanka. Top gibi bir kafanı ezeyim senin. Maybe dive. Viego. İki kere göz kırpma Viego. Hani gel dive atalım ama Viego yayını izlemiyor işte. Bir W daha koyayım sana. Kanka şuna nasıl dive atmayız la biz? Viego aptalı. Viego çok geç kaldın kanka. Viego o kadar geç kaldın ki kanka. Anlatamam yani sana. Biz buna dive attık bu arada ya. Kuşlu oğlum Uğur. I don't know man. Attık attık Viego attık gel gel. Oo bedava kill. Gel kanka bu kadar. Bu kadar kanka. What do you mean I don't know kanka? Sen rahat olsana. Burada bir double kill versek ne makara olurdu of. Öyle bir de bir Koreli base'i. Ha? Dedim. Adamın altı olmanı hesaplayarak geldi. Garen'in altı olmasını mı hesapladı adam? Şöyle şöyle tamam on numara altı yedi yıldız çitim. Ha bu arada hala mesela kazanmamız bayağı zor olacak koridoru da yani. Hani birazcık zor olacak ama olsun yani. Bu ne peki? Bak Garen'i Garen için bak bu. Bak. Bu ne demek? Aleykümselam Garen. Oyunun bitti. Yala oğlum. N T. Heh bildim. Ruidi bildi. Garen N T dedi. Ra boyun eğdi abi. <laughs> Tak kanka devam. Var mı? Al kankam ağzına ağzına. Deliğine e deliğine. Şimdi wave'i burada tutacağım chatim. Viego'ya gank attıracağım. Viego'ya no fe no fe bro no fe bro. Oğlum ne no ya? Gelsene şuna bir gank atalım ya. Low'un ultisi sizce gelmiş midir?
Give me a break. Bu arada hiç iyi olmadı. Adam beni mütledi. Onun çocuğu bir kill bir asistim varsa sayemde lan. Salak seni. Ya neyin artistliğini yapıyorsun kanka, bir kill. Ya adam mısın sen Burak? Adam mısın Burak? Sen adam mı zannettin kendini? Salak da zannediyor ki hani o killleri falan hani o aldı. E oğlum benim sayemde aldın. Sen neye geliyorsun? Bu adama E açtırıp Q'lan kaçmak lazım ya. Tamam, büyük minyonu vermezsek o da bizim için bir galibiyettir. Aynen öyle mesela. Jax'la Garen tokatlıyoruz abi. Bu büyüklük artık can sıkmaya başladı bir inciden ya. Completing'i geldi ama çakalın. Değil mi? Ama adamın şu an her şeyi var yani. Biraz Viego'ya flame atalım mı? Aha kanka aynen ondan. Keşke ürünleri komple oyundan kaldırsalar değil mi? Lan ne oluyor kanka? Meydanı boş buldun, direkt kuleye yapıştırdın. Ultisi de yok salan. Ignite'ı da yok. O var ya şurada base atıyor. Yo, burada mı atıyor? Aşağı gitmiş o zaman. Bizim de bir demolish vurmamız lazım kuleye. Bana mı geliyorlar? Benim sanki dikkatli olmam lazım da. Bence bana bir şey olmaz. Ne diyorsun? N T guys. Sen yapıştır. Biz plate'i alamadık ama olsun. Bunu bizimkiler burada. Aha yakalandı yakalandı. Yapıştır yapıştır lan, yapıştır yapıştır. Yapıştır. Helal. Çok iyisiniz bu oğlum. Vallahi harika bir adamsın. Bravo bravo Jinx. Tırrı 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 kanka. Helal. Genç tekke kaçışı. Kes sesini. Yaklaşma Garen, vururum gırtlağına kanka. Bu boş bir trade bu arada şu anki. Hadi gel dans edelim kanka. Adam diyor ki lan diyor bu lavuk ya bizi diyor nasıl eziyor ya diyor şu an içinden. Harbi diyorum bak sana. Tamam kanka tamam sakin. Adam ya diyor bu diyor bizi nasıl eziyor ya yapıyor. Harbiden bak. Hadi be oğlum. Bende bende. Master Yi Taric kokusu alıyorum. Yo. Bu wave böyle kalır bu arada. G J Jax'lar gelmeye başladı alttan ayıksanız. Göte bala. Ben ne yaparsam yapayım şans. Adam geldi. Karşı adam ezik. Hiç yani bizde şey yok değil mi? Yanıma gel hemen çevir bir taksi. Bu Garen berber olmadan tıraş yapmaya çalışıyor da bana. Onun ben a**arım yani Çetin beni. Hey hey sakın. Viego Türk herhalde tabi yazmış. Bana gel. İnandı bir de Garen değil mi orada? Top no sums yazalım.
Ne oldu çetim? Ben dedim oğlum size, sizin bu yayından max alacağınız Hüseyin iki R P alırlar dedim kanka. iki R P ile kaldılar. Bir tane aldılar, daha ikinciyi bile alamadılar. Devam edin R P beklemeye, belki gelir bir gün. D biriz oğlum işte. Karşı Master E Master. Master E Master. Curse'ledik mi peki bir anda oyunu yine? Ha? Baba ben de bekliyordum okuyayım. <laughs> Hüseyin de R P'yi bekliyormuş diyorum, ne yapıyor burada? Hadi oğlum Garen, bastır oğlum Garen. Kardeşlerin kralısın. Hüseyin kardeş neredesin? Bu oyun döner babak. Döner ama nereye döner? O döner ama bu oyun dönmez. O tarz bir oyun. Arenada Garen sesleri, genç yetenek. Q R'ye basan Garen. Ee, yaklaşma, yaklaşma kanka. Biraz daha ona ayık olsam lavuğu öldürdük mesela, anladın mı? Yanıma gel hemen çevir bir taksi hangi şarkıydı ya? Evet, Mastery, Mastery yüz elli. Oğlum bu oyun lose'muş. Oğlum bu oyun lose'muş. Ben şimdi yeni taba basınca geldi kafası. Ayık mısın? Size de geldi mi şimdi kafası o oyunun? G G V P yazıyor adam. Salak sona almışsın. Tabii G G V P olacak. Aa kanka. <laughs> Aa. Aa Garen. Oldan Garen no R no I G N yazalım. Money for fun. Şimdi onun onun gururuyla oynamaya gidiyoruz. Hazır mıyız arkadaşlar? Garen'in gururuyla oynamaya gidiyoruz. Hazır mıyız? Oğlum lavuk full can oldu ama. Ne yapıyorsun kanka? Gözünü seveyim. Bir tane daha yok mu? Ben ölmem. Öldük. Bu ne mesela bu hareket? Bak bu hareket ne çetim? Bu ne mesela? Ben ölmem, üstünlük belirtisi. <laughs> Aynen, limites bildi. Limi, limites bildi. İğrenç bir hareketti. Size R P yok, yiyin. O bu. Bak. Size R P yok, yiyin hareketi bu. Oğlum kuleyi ben bizden sandım bu arada, biliyor musun? <laughs> O R P <laughs> o ne yapayım? Oğlum bir dört yüz gold daha varmış bizde. Asıl asıl kanka. Malzar.
Malzar asıl ona kanka. Malzar hadi kanka, neye bakıyorsun oradan sala? Koy ultiyi kanka ha. Bekle bekle. Şimdi bir E de bizden. Hop bu kadar. Onu bütün map'i adamın suratına fırlattık. Bir de yandan Jinx ultisi geliyor. Utanmadan ayık mısın? Bütün map'i adama attık. Bir de üstüne yandan Jinx ultisi uçuyor. Yardı beni ya. I need be. Nereye gidiyor? Ulan onu vuramasaydım kuleye var ya ne makara olurdu ya. Asıl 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 kanka. Vie. Viego hadi oğlum. Hadi ben toplayayım da kanka E atarız, anladın mı? Tamam kanka. Base. Bu arada harbiden şeyi aldıktan sonra bu oyunda benim için üçüncü Frozen artı çektim. dördüncü Zhonya. Ha hani a, a, mümkünatı yok ya. Yok yok. Mümkünatı yok yani. Beykoz'da Fatih K T abi mi şey Beykoz'da kavga mı çıkmış? Fatih abinin abileri o halletmiştir o olayı. Geldim ya, geldim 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 oyna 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 oyna. Baitledim baitledim. Oynadık bu arada ya, vallahi oynadık. E'm geldi, E'm geldi. Master Yi nerede? Oğlum öldürün lan şu Master Yi'yi. Adam böyle bir şey mi yapabiliyor? Bu hareket ne mesela? Neyi ima ediyorum ben? Oyunun anasını oyun lose oldu hareketi bu. Furkan bunları kaydet kankam. Viego yazı ben bu şu Viego'yu ben bir mütleyeyim. Yoksa büyük büyük şey yapacak. Büyük büyük, büyük kavga dönecek aramızda. Ya of Uğur ne yapıyorsun kanka, kendine gel ya, gözünü seveyim. Abi ama orada o Master Yi'nin ölmesi lazım kanka, nasıl? Ya tabii Jinx gidip adama Renekton'muşçasına dalarsa teleport var, oynayın oraya. Garen de comeback attı, bedavadan farm aldı. Kanka adam midin farmlarını da alıyor çocuk. Gelirim kanka, abartmayın siz de. Ben bu lavuğu kesebilir miyim sizce?
Yine büyük milyonu vermedik enayiye. Böyle bakalım. Benim şu itemin acil bitmesi lazım ya. Master Yi çok fena şu an. Adam double farm alıyor kanka. Mid farmlarını falan da alıyor ya. Oyun çok zor şu an. Oyun bayağı sert. Neyse ama adamda hala Q S S yok. Ama heriflerde yani Taric şeyi var ki. Allah, adamlarda aslında teleport yok. Ben side lane oynayabilirim ki. Geliyorum. Aha. S- Oğlum. Abi vur lan Jinx, biraz damage at kanka. Kırarım bu kulaklığı şimdi koyayım ya. Oğlum nasıl ha, burada böyle de ölmüyorsa zaten kazanamayız ki. Ben ne anlatıyorum? Viagra içtim, kazık gibi yazıyor adam chat'e. Ya oğlum bak. Adam ya Taric ultisi yokken üstüne şey girdi yani. Hani Taric ultisini dodge'ladık, üstüne Malzahar ultisi geldi herife. Daha hani hani daha ne olabilir ki yani böyle de kazanamıyorsak zaten kazanamayız ki. Ya salak Jinx dedi. Viego çocuğa şey aldırdı. Ninja tabi aldırdı. Jinx bir vuruyor. Bir vuruyor ki çocuk bir. Jinx diyor ki senin aldıracağın itemi s- diyor Viego'ya. Ha, mümkünatı yok. There is no way to win this shit. E bunu da vereceğiz. Çal kanka, ulti atsana Jinx sala. Ulti at bari, bir, bir şey dene. N T. Kanka sal da şey alacağız. İtemi alacağız ya. Ya abi vallahi gibi bir oyun ya bu. Hani bu abi bence orada daha demin olacak maksimum şey oydu chatim. Yok kanka bunun arkası doğru ya. Bak geçenlerde seni Ataşehir'de gördüm. Starbucks'ın orada arkandan bağırdım, baktım ve geri yürümeye devam ettin. Hasımlarımdan biri sandım ya kardeşim. Aha sıçtı lan. Oğlum Viego vur s*** ananı şimdi ha kanka, neye bakıyorsun lan? Lan neye bakıyorsun ya? Oğlum adam izlemedi mi? Ya Zazak sus oğlum ya. İki saattir aptal aptal şeyler yazıyorsun ya. Bana koyacağım şimdi sana ya. Hatta koyalım ne s**sin gitsin şu ya. Ya iki saattir boş boş konuşup duruyor ya. Bir şey demedikçe abartıyor ya. Ya ya.
Ne? Bizimkiler de izliyor orada ya. Ben Urfalı değilim moruk, Zazayım. Diste ana bacı yapmıyor ya koyayım, sen de ana bacı yapmışsın diste. Babak iki yüz elli squat atıyorum, nasıl? Çok iyi kardeşim. Ben de yedi yüz elli kilo deadlift atıyorum. on altı yaşındayım. Gümüşünü aldıkları an bu oyun biter bu arada, haberiniz olsun yani. Sigara yakmamak için kendimi zor tutuyorum da işte niye tutalım ki? Yalan mı? Niye tutayım mesela? Tutmam için sebep var mı? Yok abi. Takımda Ninja Tabi'li Jinx var. Sanki Ninja Tabi onu o Master Yi'den koruyacak. Hani bizim aptalın şeyi o. Ninja Tabi olunca evet. iki saniye yerine bir nokta beş saniyede ölecek Jinx. Al kanka yok şimdi şeyi. Ninja Tabi'ymiş. Malzahar da iki yüz otuz C S'de Malzahar abi. Babalar geliyor bu arada, hazırlanın. Aha Jinx reset aldı lan. Oğlum adam tek lan. Jinx yakalandı mı? Abi bir şeyi forcelamıyoruz ya. Bir anda flash'ı bir koyardım da işte adamlar daha Taric ultisi atmamış. İhaleye bak. Hadi lan Jinx. Şimdi. Bir vuruyor kanka adam, bir. Bir. Kazanamayız abi bu oyunu, gel gel. Harbi kazanamayız yani. Damage yok takımda. Damage'in D'si yok. Damage'in D'si yok yani. Ninja tabi şekli. Aga yani tamam, sakin olalım ya. Sakin olalım. Böyle şeyler arkadaşlar olur yani ya. Dur oyun bitsin de öyle A S'de yazın. Götler sizi. En çok da koyan size R P vermek, biliyor musun? Oyun değil yani. <laughs> Hani en çok koyan da size R P vermek. Yanlış anlamayın. Hani oyun değil yani. Benim benim oyun var ya, gram de değil yani. Yani de hani R P'yi böyle ağlama oyna işte bak. Yani hani burada bir şey diyorum. A, büyük harflerle ağlama oyna yazıyor adam. Ben oynuyorum kanka yani. Şu Garen oyunu kazanıyor, anladın mı?
Babak Danimarka'da bir düğün adeti var. Düğün zamanında damat, to- damat tuvalete gidince bütün erkekler gelini öpüyor. Gelin tuvalete gidince bütün kadınlar damatı öpüyor. Bizde vallahi manita sigara paketi gibidir. Moruk ortaya konur, herkes ihtiyacı kadarını alır. Adamlar gerçeğini yapmış herhalde. <laughs> Babuç. Bu nasıl adetmiş kanka? Ya öyle bir adet yok kanka. O videoyu ben de gördüm. İşte bir tane adamlar Instagram'a öyle video atıyor. Bir tane deli de koyayım haber sayfası. Danimarka'da böyle adet var. Damat şeye gitti mi gelin bilmem ne, o onu öpüyor, bu böyle öpüyor. Oradan da adam zannediyor ki vay diyor böyle bir diyor adet varmış. Vallahi bak. Kanka bir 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 vurmaya devam ha. Ya bu şar lanetli kanka. Wind, Wind Runner Queen. Enemy pentakill. Bağırma kanka. Bağırma yani Chester. Biliyoruz pentayı. Ya zaten oyunu kaybı adamlar Nexus'a kesiyor. Bir de bana oradan pentakill. Ya bilmiyoruz mu bizim götümüzün böyle olduğunu? E sen niye şey yapıyorsun ki bize? Bağırıyorsun. sekiz senenin öncesinin adamlar şeyiyle şey yaptı. on maçlık loss yedim. Bu çar cehennem zaten. A S D yazın hadi. Orada oyunu kaybetmişiz. Demoted the Diamond iki yazıyor. Adam hala pentakill diyor bana oradan. Bu çar böyle abi. Bunu kabullenin yani. Vallahi bak bunu kabullenin artık. Bu çar böyle abi. Bu çar bu. Hani beğenen alır, beğenmeyen almaz abi.